Hello, how are you? <laughs> Merci. Evet arkadaşlar, bugün nereye geldik? Montreal şehir merkezindeyiz. Güneşli bir hava, geziyoruz güzel bir şekilde. Çok kalabalık yok. Size de göstereyim dedim buraları. Burada büyük büyük binalar var. Burası şehir merkezi. Benim oturduğum yere yaklaşık arabayla 20 dakika falan. Metroyla da dolmuşla da gelebilirsiniz. Yürümeye kalkarsanız yine yürüyerek de gelebilirsiniz. Bisiklet alanları da çok var. Ne güzel yani, her yer yeşillik, orman, doğa içinde. Burada güzel bir cami var. Sorry. <laughs> Alışkanlık, kilise var. Şöyle göstereyim. Az önce çok güzel bir kilisenin önünden geçtim. Onun da resmini koyarım belki bu videonun içinden bir yere. Böyle ufak bir video atmak istedim. Size göstermek istedim şehir merkezini. Artık çok uzun videolar atmayacağım. Burada da çekim yapıyorlar arkada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir şeyin çekimi ama çözemedim ben de. Film çekimi herhalde. Evet. Arkadaki gördüğünüz kişi duruyor orada. Film çekimi falan tarzı bir şey yapıyorlar ya da bir reklam çekimi falan. Onlar da beni böyle elinde kamerayla görünce <laughs> vlog çektiğimi gördüler herhalde. Böyle arkamda ağaçlık bir alan var. Şehir merkezi olmasına rağmen abi park, ağaçlık alan, yani devasa devasa yerler var ya, inanamazsınız yani. Burada güneş çok güzel geliyor. Güneşi de alalım biraz kendimize. Dediğim gibi yani her yerde park alanı var. Rahat alanlar var. Keyif alabileceğiniz, oturabileceğiniz. Bu aylarda iyi değerlendirebileceğiniz güzel lake, yani göller var, yüzebileceğiniz havuzlar vesaire vesaire. Vakit buldukça biz de gidiyoruz oralara. Keyifli oluyor aslında bazen gitmek, gezmek. Her şeyi balans almak gerekiyor. Balans derken yani bütün her şeyi, yani okula da gidecekseniz, sporda yapacaksınız, gezecekseniz de hepsini balansta yapmanız daha iyi oluyor. Daha keyifli olabiliyor. Teyzem terse girmişsin sen ama bir tane Japon ablamız tersten tersten devam ediyor. Polis yakalanırsa tiketi yer. <laughs> Tiketlerle Başa çıkamaz sonra. Böyle işte ufak bir video atmak istedim. 2 dakika, 3 dakika. Bundan sonra 2 dakika, 3 dakika video atacağım. Çok fazla uzun tutmayacağım gibi görünüyor, bilmiyorum. Bakalım. Burada bitirmek istiyorum. Burası herhalde üniversite oluyor. Son kez size göstereyim. Şöyle büyük bir üniversite binasının olduğunu düşünüyorum buranın. Şöyle bir yerde var böyle arkası. Burada videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bugün arkadaşlar neredeyiz? Şehir merkezindeyiz. Montreal şehir merkezi. Büyük binalar arasında.